Son Osmanlı kanalından herkese selamlar sevgili dostlar. Bugün sizlere Haziran Güncel 5-2-3 taktiği paylaşacağım. Bu taktiğin anlatımını ekip arkadaşım Ozi16 kendisi bizzat yapacak dostlar. Taktiğin sahibi kendisi, kendisi geliştirdi, kendisi benimle paylaşmak istedi. Ben de bu taktiği sizlerin takdirine onun anlatımı ve onun sesiyle sunmak istedim. Şimdi sizlere kendisiyle baş başa bırakacağım. Videomuza beğeni atıp kanalımıza abone olmayı ve bize destek vermeyi unutmayın. İnşallah bu serimizi devam ettireceğiz. Ekip arkadaşlarımız kendi taktiklerini kendileri bizzat sizlerle paylaşmak istedi. Ben de buna ön ayak oldum. Bundan sonra tek tek sırasıyla herkes bir taktik paylaşacak inşallah sizlerle dostlar. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Keyifli seyirler.
Arkadaşlar merhaba. Bugün size kendi yapmış olduğum 5-2-3A taktiğini göstereceğim. Rakibimle aramda 4 puan var. Bu maçı kazanırsak şampiyonluğu garantiliyoruz. 3 maç kaldı. O yüzden garanti bir taktik yapıp rakibimizden 3 puan bugün alacağız. Benim düşüncem o yönde. Kadrolarımız bir nevi denk. 5 rank var üstünde ama evde olduğu için biraz avantajlı. Bu yüzden defansif bir taktik yapacağız. Oyun planı kontra atak. Mücadelemiz hakem yeşilse çok agresif, mavi ise agresif, diğerlerinde normal çıkın. Forvet sadece hücum, orta saha geriye, defansa yardım et. Defanslar geride kal. Bu şekilde olacak. Baskımız 37, stilimiz 37, tempomuz 71, 70, 71 civarında olması gerekiyor. Markaj, alan markajı, offside tuzağı kesinlikle kapalı. 5 defansımız olduğu için. Şimdi dizilişe gelelim. Bu dizilişte sağ bek ve sol bek önemli. Buraya stoper koymayın arkadaşlar elinizden geldiğince. Bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi maçı izleyelim. Bakalım taktiğimiz sonuç vermiş mi? Görelim. Rakibimiz biraz baskılı oynayabilir ama kontratak oynadığımız için hiç problem yok. Dediğim gibi ilk golü yedik. Baskılı oynamasından korkmayın. Önemli olan sonuç.
Raphinha'mız sakatlandı. O kötü oldu biraz. İlk yarı 1-0 geride kapattık. Ama inanıyorum ki çevirebiliriz yani. Her zaman olumlu bir taktik. Her zaman sonuç aldığım bir taktik. Dediğim gibi 1-1. Bakalım böyle mi bitecek? 2-1. İkinci yarı tek kale oynadık. Evet, maçımız bitti. Buradan şampiyonluğu garantilemiş olarak ligi bitiriyoruz. 2 maç kaldı. Onlar da botla zaten. Evet, şutlarda biraz üstün. Toplu oynamada üstün. Ama kontra atak taktiği olduğu için bunların hiç önemi yok. Önemli olan sonuç. Raphinha ufak sakatlanmış herhalde. Bir şey olmamış. Daha iyi dizilişe karşı oynadığım dediğine göre rakibin dizilişi bizim dizilişimizden daha kaliteli olmasına rağmen biz deplasmanda 3 puanı aldık.